Didier Drogba Mourinho'yu desteklediği için tepki çekmesinden sonra kendisini affettirecek hamleyi yaptı. Galatasaray'a gelmeyi daha önce defalara reddeden Wilfried Singo'yu aradı. Parçalıyı giymesinin hem kendisi hem de kariyeri için çok büyük bir aşama olacağını söyledi. 1.90'lık fil dişili devi ikna etti. Hem Jose Mourinho yüzünden arasının açıldığı Galatasaray'la barıştı. Hem de ülkesinde ve tüm Afrika'da eski takımının emrinde olduğunu kanıtladı. Bu arada Singo'nun ikna sürecinde AS Monaco'dan eski takım arkadaşı Ismail Jakobs'un payı da yadsınamaz seviyedeydi. ROMANO'ya göre 30, LEQUIPE'ye göre 28, Fabrizio Romano'ya göre Galatasaray ile AS Monaco, Singo için anlaşmaya vardı. 30 milyon euro bonservis, 5 milyon euro bonus ve %10 sonraki satıştan pay maddesi olacak. L'Equipe'e göre ise rakam 28 milyon euro. Bonuslar hariç. Güvenilir Fransız gazetesinde Loic Tanzi imzasıyla yer alan haberin detayları da şu şekilde: uzun süre Galatasaray'a gelmek istemedi. AS Monaco tarafından kadro dışı bırakılan Singo, herhangi bir aksilik olmazsa 2025 ila 2026 sezonunda Galatasaray'da forma giyecek. Başlangıçta Türkiye'ye transfer olmak istemeyen fil dişi sahilli defans oyuncusu, sonunda kapıyı araladı. Monaco, bonuslar hariç 28 milyon euroluk bir çek alacak. 35 milyon euroyu toplamda bulacak. Fotospor'un eline ulaşan Singo transferiyle ilgili bilgiler de şu şekilde: AS Monaco'ya ödenecek 30 milyon euronun 2 milyon eurosu, belirli sayıda maçta forma giyince hayata geçecek kolay bonus. 5 milyon eurosu zor, Şampiyonlar Ligi'nde gelecek başarılara endeksli olacak bonus. Ayrıca fil dişili stoper 5 ila 5,5 milyon euro civarında bir maaş alacak. Wilfried Singo Wonder Strike, kare uclpic.twitter.com/ioxoheski. UEFA Champions League, at Champions League, October 23, 2024. Şampiyonlar Ligi'nde uçtu. Geçtiğimiz sezon Şampiyonlar Ligi'nde Wilfried Singo, ortalama rating, 7. 33 ila 2 kez haftanın ilk 11'ine seçilme. 2 gol, 1 asist, maç başına 5. 5 topu geri kazanma, maç başına 7 tehlike engelleme. 25 yaş altının en iyilerinden 2024-25 sezonunda Avrupa'nın 5 büyük liginde 25 yaş altı stoperler arasında rakip yarı sahada top kazanma istatistiklerinde zirveyi zorladı. Arthur Chaves 3,25, Wilfried Singo 3,12, William Saliba 3,07. İşte Singo'nun forma giydiği mevkiler.
Wilfried Singo'nun oynadığı mevkiler: orta saha sağ, 102 maç, 8 gol, 12 asist. Stoper, 59 maç, 5 gol, 4 asist. Sağ bek, 25 maç, 1 gol, 1 asist. Sol bek, 1 maç.